Çekiyorum. İstanbul, hello İstanbul. Beni biraz. 3 yıldızlı bir otelde rezervasyon yaptım. 1,5 kilometre gözüküyor. Yakın gözüküyor. Gara yakın seçtim. Yürüyorum otele doğru. Yeni bir şehre geldiğiniz zaman yaşadığınız heyecanı yaşıyorum. Burası da Astana. Kazakistan'ın başkenti. Tiyatro binası. Hoş geldinizdir. Kırgızistan'da hiç yoktu. Ama Kazakistan'da yavaş yavaş başlamış Latince'ye geçiş. Hatta biz yavaş yavaş geçeceğiz dedi. Yukarıda da Seflin Atinda Kazak Agroteknik Üniversitesi yazıyor. Konuştuğum Kazaklar neredeyse Azerbaycan'dan daha Turancı. Turan elbet bir gün kurulacak diyorlar. Dün yataklı vagonda restoranda tanıştığım Kazaklar da biri doktora yapmış. ChatGPT yapay zeka doktorası yapmış bir mühendisti. Bir de bir arazisi varmış, altın çıkarmaya çalışıyormuş. Hatta madeni varmış, 200 kişi çalışıyormuş da falan filan anlatıyordu. Doktorası olan İngilizcesi vardı, öyle konuştuk onunla. Ve onlar da bahsediyorlar Turan'dan. Bir gün Turan, biri diyor 10 yıl kaldı diyor. Biri diyor Ruslar gider gitmez kuracağız diyor. Böyle konuştuğum Kazaklar çok Turancı. Bir de Türklerin doğuşunun burada Kazakistan olduğunu söylüyorlar. Türkler dünyaya Kazakistan'dan dağıldı diyorlar. Çok heyecanlı gördüm yani Kazakları. Kırgızistan'da da öyleydi. Kazakistan'da böyle. İki muz aldım böyle iyi uzun muzlardan. Bir de küçük su. Ya muzla su neredeyse aynı fiyat ya. Muz nasıl bu kadar ucuz olabiliyor ki burada? Muzlar ucuz muz. Kırgızistan'da da öyleydi. Bu küçük suyla muz neredeyse aynı. 5 lira mı fazla? Muz öyle bir şey. Otelime geldim. Lion Otel. 3 yıldızlı. Burada gara yakın olduğu için, fiyat da uygun olduğu için otelde kalayım dedim. Evet, Lion Otel'de böyle. Oo, o da harika. Harika. Ya çok güzel. Evet, geceliğe 750 lira. Bu otelin büyük yatak.
Oo, çok iyi ya. Çok güzel. <laughs> 750 lira geceliğin. Yo. Leon Hotel, Kazakistan, Astana. Evet. Nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Nehre doğru, İsim Nehri'ne doğru yürüyeyim. Yol, nehir kenarında yürüyüş yapayım. Oralarda yeme içme mekanları, kafeler var diye okumuştum. Ama oraya doğru mu gidiyorum yoksa şehir merkezine doğru mu gidiyorum bilmiyorum. Haritaya da bakmadım. Sadece yürümek istiyorum. Ve çok açım ve iyi bir şeyler yemek istiyorum. Ben Astana'yı tamamen yeniden kurulan bir şehir sanıyordum ama burada eski yapılar da var. 2000'lerin ortalarında galiba Almaty'den yukarıya taşımışlardı şehri. Eski başkent Almaty'ydi. Orada nüfus, Almatı hala en büyük şehir. Ama orada nüfus yoğunlaşması olmasın diye kuzeye taşımışlardı baş şehri. Demek ki burada zaten bir şehir varmış. Onu büyütmüşler. Tamamen sıfırdan değilmiş. Yürüyelim bakalım. Çok acıktım. Yolun üstünde böyle Kafam diye bir mekan var. Oraya geldim. Turkish Breakfast diyor. 160 lira. Şu sucuk varmış. Bal diyor. Peynir diyor. Ve ekmek diyor. Bu kadarcık yani. 160 lira. Bu da aynı fiyat. Bu neymiş? Bu 3300 lira. Şöyle bir şey 120 lira. Fiyatlar böyle. Avokado, salata 300 lira. Aa, evet. Şakşuka. Menemen. Menemen 170 lira. Kahvaltım geldi. Burası 200 lira.
Kazakistan Almatı'daki yürüyüşüme devam ederken yine Abay, şair, Kazak şair Abay'ın heykeline rastladık. Burada bir devlet kurumunun binası var. Devam, yürüyüşe devam. İstikamet nehir kenarı. Yürüye yürüye böyle bir yere geldik. Güzel yani. İleride hareket var. Astana yazıyor burada Kiril alfabesiyle. Ne demişler? Suya doğru git. Astana'da akşam oluyor. Ben de İslim Nehri boyunca yürüyorum. Nehir kenarı yürüyüş için ideal. Çok güzel gidiyor. Bir şehirde su oldu mu gerçekten başka oluyor yani. İslim Nehri Astana'nın ortasından geçiyor. Şimdi karşı tarafa geçiyorum. Köprüyle. Birden fazla köprü var. En az 3 tane gördüm.
Gerçekten görülmeye değer bir alanmış burası. Burada ne oluyor ya? Burada bir gösteri var. Gençler kenara gösteri yapıyorlar. Gidelim bakalım. İzin verirse çekilelim. Böyle askeri yürüyüşler yapıyorlar. Kendi aralarında bir yarışma galiba. Çocuklar az önce yaptıkları gösteriyi benim için tekrarlıyorlar. İstanbul dedim, Türkiye dedim. Vallahi coştular ya. Kazaklar soğuk, Kırgızlar soğuk diyenler vallahi halt etmiş. Yes. I am ready.
One minute, please.
Okay, I am waiting. I am waiting.
Bas.
Sen geride kaldın.
Ha? Yok kalkmayın.
Ha? Nereye gidiyorlar ya? Ha? Dönecekler değil mi şimdi? Geri dönecekler.
Run, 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 run. Bir, bir. Bir, bir. Bir, bir.
Alan sadece bir Luna Park, çocuk parkı değil yani. Büyük bir regresyon alanı mı diyorlar? Ne, eğlence alanı yani. Entertainment. Yani gez gez bitmedi. Artık şu ikinci köprüden geçip hostelime gideceğim. Oo. Gençler burada voleybol oynuyorlarmış.
So good. İstanbul, yeah.
It is so much famous in Turkey. This.
Я посчитала, подумала, у меня не получается. Потому что
Okay. Video. Video. <laughs>
Çalmadın yüreğe telefonla bir sen göçtün. Yüreğimde sancım var, gereksin nazlı güneş. Sensin gönlü beni biraz
Anlasana.
Vururum aşkına yar, vururum diyar diyar. Beni
Biraz anlasana.
Oh, üşürüm bana. Oh, beni
Biraz anlasana. Haluk Levent.
Kalmadı yine telefonlar, sen göçtün. Yüreğimde sancım var, gereksin nazlı güneş. Sensin gönlü
Beni biraz anlasana.
Vururum aşkına yar, Gururum diyar diyar.
Beni biraz anlasana. Oh,
Sürüm bana.
beni biraz anlasana. Yahşi şarkı. Haluk Levent.
Менде бір өлең бар түрікше.
Жоқ, түрікше емес, қазақша керек.
Бір
Мен түрікше еще басқа білмеймін.
Армандастарды айтайық па бәрі? Давай, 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 армандастар. Армандастар ма? Армандастар.
Жастар едік, бәріміз бір өмір жолын бастап едік, бәріміз бір жазылмаған дастан едік, армандастар, құрдастар. Бір дәуірдің мөлдіреген аспан едік, бәріміз бір өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзал достар қайда, замандастар, қарлығаштар қайда екен? Арман қуған, қиял қуған кезің қайда, құрбы достар мөлдіреген көзің қайда, сол алғашқы алаулаған сезім қайда, армандастар, құрдастар? Бір дәуірдің мөлдіреген аспан едік, бәріміз бір өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзал достар қайда, замандастар, қарлығаштар қайда екен?
Там за окном наш смех. Закрой за мной дверь, я ухожу. Закрой за мной дверь, я ухожу. Тебя ждет на улице дождь. Закрой за мной дверь, я ухожу. Спасибо. Закрой за мной дверь, я ухожу. Закрой за мной дверь, я ухожу.
Very good. Oo, hiç hatırlamıyorum ya. Hava kararınca mı böyle oldu? Hiç bu binaları hatırlamıyorum. Şu binayı görsem illa ki hatırlarım yani. Bana hatırlanmayacak bir bina değil. Bunlar üst geçit.
Ya. Yo. Hayır hayır. Allah Allah. Şöyle mi geldik ya? Çok ilginç. Hiç hatırlamıyorum. İlk defa görüyor gibiyim. <laughs> Ya paralel burası işte. Paralel sokak. Paralel cadde. Haritayı açayım. Kayboldum. Kazak televizyonunda. Bu neydi ya? Yalı kuşu mu? Neydi bu?
Что это? Мама Эсме, попробуйте это. Очень вкусно. Карлос, положи маме Эсме. Да, попробую. Что говорит? Я больше никому не смогу ее доверить. Рошанец, тебя ведь так зовут? Теперь ты охраняешь жизнь моей дочери.
Я из-за тебя параноиком стала. Зачем им все это нужно?
Да потому что ты все видела. На этих фото был кто-то еще. Махур. Красивое имя.
Süper Lig Kasımpaşa Trabzonspor maçı Kazak TV'sinden canlı yayınlanıyor. Astana'dayım. Gece saat 11. Sigara içmek için otelin dışına çıkmak zorunda kaldım.